Merhabalar arkadaşlar. Adım Bülent Şenyürek. NLP ve hipnoz uzmanıyım. Yaklaşık 20 yıldır Antalya'da ve Türkiye'nin farklı illerinde kişisel gelişim konularında insanlara hizmet vermekte, yardımcı olmaktayım. Mimar Sinan Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Yıllarca felsefe grubu öğretmenliği ve rehber öğretmenlik yaptım. Öğrencilere yardımcı oldum. 2000'li yıllarda tesadüfen NLP ile karşılaştım ve hayatımın çizgisi değişti. Tamamen bambaşka bir boyuta ulaştı hayatım. Ve 2000'li yıllardan beri de 2001 yılından itibaren NLP eğitimleri vermeye başladım. Kısaca biraz bu süreçten bahsetmek istiyorum ve ondan sonra da bugünkü konumuza geçeceğim. 2000'li yıllarda devleti bıraktım, özel sektörde öğretmenliğe devam ederken sezonun ortasında işsiz kaldım. Ben 1997 yılından beri hipnoz biliyordum ve zaman zaman eğitimlerimde öğrencilerimle de hipnoz çalışmaları yapıyordum. İşsiz kalınca işte ne yapabilirim, neyle para kazanabilirim diye düşünmeye başladığımda hipnozla para kazanabilirim diye düşündüm. Öğrencilere ya da hipnozu nasıl değerlendirebileceğim üzerinde düşünmeye başladım. O sırada tesadüfen, bilmiyorum hayatta ne kadar tesadüf var, siz karar verin lütfen. Tesadüfen bir gazetede hipnoz kursu, sertifikalı hipnoz kursu eğitimi diye bir ilan gördüm. Bu hipnoz bilgimi sertifikalandırmak için başvurmak istedim. Başvurdum, işte eğitime gittim. Bu eğitim sırasında bir kişi bana sordu, dedi ki NLP biliyor musun diye. Ben de o ne diye cevap verdim. Yiyilir mi, içilir mi, atılır mı, tutulur mu diye. NLP bilmiyor musun dedi. Yok dedim, NLP bilmiyorum, ne işe yarıyor dedim. Ve bana NLP'nin ne olduğunu anlattı ve sonrasında işte hemen ardından NLP eğitimleri almaya başladım. Ve bir yıl içerisinde eğitimlerimi bitirip Türkiye'deki 60 tane NLP trainer'dan, yani uluslararası eğitim verme yetkisine ve yetkinliğine sahip kişi de birisi oldum. Antalya'da da bir tek ben vardım. 2001 yılından itibaren Antalya'da eğitimler vermeye başladım. Halen de verdiğim en temel eğitimlerden bir tanesi NLP eğitimidir.
Bu süreçte hayatımda o kadar ciddi değişimler gerçekleşti ki yer yer zaman zaman sizlerle bunları paylaşacağım. Ama bugün anlatmak istediğim konu kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz bir kavramdan bahsedeceğiz. Nedir kendini gerçekleştiren kehanet? Çoğu zaman şu şekilde konuştuğumuz ya da kendimizi tanımladığımız, hitap ettiğimiz anlar olmuştur. İşte öngörülerimizin çok güçlü olduğunu söylediğimiz, işte ben söylemiştim dediğimiz anlar, ben zaten biliyordum dediğimiz anlar, işte hatırlarsan bunu aynen bu şekilde söylemiştim gibi cümlelerle kendimizi ifade ettiğimiz anlar. Ya da ben tahmin etmiştim diyebiliriz. Aslında bu tahminlerimizin altında yatan kehanet, yani bizim bunu öngörümüz, gerçekleştirdiğimiz düşünsel yapının hayata geçme süreci. Ne demek istiyorum? Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Önce size sosis satıcısının notlar aldım buraya. Onlara bakıyorum arada bir. Önce size sosis satıcısının hikayesini anlatarak başlamak istiyorum. Londra sokaklarında küçük bir tezgahta sosis satan, sandviç satan 60'lı yaşlarda bir yaşlı adam. Ve bu adam işte hayatından çok memnun. İşte her gün günde 100 tane sosis satıyor, sandviç satıyor ve hayatı kendince çok iyi gidiyor. O sırada iktisat okuyan oğlu üniversiteyi bitiriyor ve gelip babasıyla sohbet ediyor evde. İşte baba nasıl gidiyor, ne yapıyorsun, İşlerin nasıl? İyi oğlum diyor. İşte yıllardır aynı şeyleri yapıyorum. İşte sosis satıyorum biliyorsun, sandviç satıyorum. Günde kaç ekmek satıyorsun baba diyor. İşte 100 tane satıyorum oğlum diyor. Bazen 10 aşağı 10 yukarı ama çoğu zaman ortalama 100'e yakın bir rakam tutuyor. Baba diyor sen peki aldığın ekmekler kalıyor mu ya da fazla ekmek aldığın oluyor mu? Oluyor oğlum diyor. Bazen 10 tane 20 tane ekmek kalıyor. Onları da belli kurumlara veriyorum şeklinde. Oğluna cevap veriyor. Oğlan panik içerisinde baba diyor ya ekonomi inanılmaz bir hızla düşüyor. Sen niye günde 100 tane 120 tane ekmek alıyorsun? Ben senin yerinde olsam 90 tane alırım diyor. Adam yine her zamanki gibi 120 tane ekmeğini alıyor. Bazen 100'ünü satıyor, bazen 110'unu satıyor, bazen 90'ını satıyor, bazen de 120'sini satıyor. Birkaç gün sonra oğlunun bu sözünü hatırlayarak Kendi kendine düşünmeye başlıyor. Gerçekten diyor ekonomi kötüye gidiyor. Bak dün 90 sattım, bugün de 90 sattım. Ben en iyisi 120 tane almayayım, her gün 90 tane alayım diye düşünmeye başlıyor. Ve 90 tane almaya başlıyor. Birkaç gün sonra bu korkusu iyice artıyor. Diyor ki 90 tane alıyorum, satılıyor belki ama yani ekonomi kötüye gidiyor. Bu gidişle daha da kötü olacak. Oğlum çok haklı, işte iktisat okudu, bu işi biliyor, bu konuda uzman diye düşünürken o gün biraz daha az sattığını fark ediyor. Ve sonra farkında olmadan işte elinde 10'ar tane, 15'er tane ekmek kaldığını fark ettiğinde o gün daha da az satmaya başlıyor. Her geçen gün daha da az satmaya başlıyor. En sonunda tezgahını kapatacak kadar az satmaya başlıyor. Kendini gerçekleştiren kehanet gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. İnsanlar bir düşünceyi ortaya attıklarında bilinçaltı buna inanmaya başlıyor. Ve buna göre davranıyor, buna göre tavır alıyor, buna göre blokajlar koyuyor, engeller oluşturuyor ve yapabileceği şeyleri yapamayacağına olan inancıyla hareket etmeye başlıyor ve kehanet gerçekleşiyor. Bu çocuktan adam olmaz. Bu iş uzun sürmez. Bu gidişle kapatırsın. Bu gidişle şunu yapamazsın. İşte rüzgar aldım mutlaka hasta olurum gibi bahsettiğimiz kehanetlerin ya da öngörülerimizin ya da biz bunu işte tahmin ettiğimizi düşündüğümüz şeyleri aslında bilinçaltımız ciddiye alıyor ve bunu gerçekleştiriyor. Bilinçaltımızın temel görevlerinden bir tanesi emirlerimizi yerine getirmek. Ne emrediyorsak bilinçaltı sorgulamıyor arkadaşlar. Doğrudur, yanlıştır, iyidir, kötüdür demiyor. Emrimizi eğer biz ona inanarak, yani bilinçaltını tetikleyecek şekilde bilgiyi sunduğumuzda, verdiğimizde bilinçaltı bu inandığımız şeyi gerçekleştiriyor. İşte benden adam olmaz dediğinizde bu kehaneti gerçekleştirmek için elinden gelen her çabayı gösteriyor. Patron böyle istiyor. Ondan adam olmasını istemiyor diye düşünüyor ve sizden adam olmaması için nasıl bir tablo sergilemeniz gerektiği konusunda planlar yaparak bu planları hayata geçiriyor. İşte bugün rüzgarda kaldım, hasta olacağım dediğinizde patron hasta olmak istiyor diye düşünüyor bilinçaltı. Çünkü bilinçaltı hayalle gerçeği ayırt edebilme yeteneğine sahip değil arkadaşlar. Bunun çok güzel örnekleri var yine. Pygmalion diye bir deney yapılıyor. Bir kavram var. Pygmalion etkisi diye. Bir grup öğrenciye üç parçaya bölüyorlar öğrencileri. Birinci grup öğrencinin öğretmenlerine diyorlar ki bu öğrenciler çok zekiler, dahi düzeyindeler. Bunlara özen gösterin ama onlara hiçbir şey söylemeyin diyorlar. İkinci grup öğrenciye diyorlar ki bunlar vasat öğrenciler. Bu öğrencilerle dikkat edin, özen gösterin ama bunların vasat olduğunu da bilin ama onlara hiçbir şey söylemeyin. Üçüncü grup öğrenciyi de olduğu gibi bırakıyorlar ve öğretmenlere hiçbir şey bu konuda bilgi vermiyorlar. Aynı öğretmenler aynı öğrencilerin de üç grubunda dersine giriyor. Ve bu üç grup öğrencinin ortalaması daha önce yapılan testlerde hemen hemen aynı çıkmış. Ve çok ilginç sonuçlar elde ediyorlar arkadaşlar. Birinci grup, yani çok zeki olduğu öğretmenlere söylenen öğrencilerin sene sonundaki sınavlarda elde ettikleri başarıların arttığını görüyorlar. Çocuklar daha iyi puanlar almaya başlıyorlar. Ve özgüvenlerinin daha yüksek olduğunu, işte iletişimlerinde daha büyük gelişmeler olduğunu görüyorlar. İkinci grup öğrencilerin ise normal aldıkları puanlardan daha düşük puanlar almaya başladıklarını görüyorlar. Üçüncü grup öğrencinin ise <clears throat> puanlarında herhangi bir değişiklik olmuyor. Ve bilim adamları bizim kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz sistemin nasıl işlediğini görüyor. Öğretmenler bu öğrencilere, yani özel olduklarını, çok zeki olduklarını düşündükleri öğrencilere daha farklı davranışlar sergiliyor. Onların sorularına cevap verirken daha sabırlı oluyorlar. İşte daha anlayabilecekleri şekilde anlatıyorlar. Onların yanlışlarını daha fazla göz ardı edebiliyorlar, görmezlikten gelebiliyorlar. Ama normal zekanın altında olduğunu düşündükleri öğrencilerin sorularını cevaplandırmaktan bile çoğu zaman kaçınıyorlar. Beden dilleriyle, davranışlarıyla onların iyi olmadığı mesajını o öğrencilere bir şekilde veriyorlar, direkt söylemeseler bile. Ve dolayısıyla da bu öğrencilerin puanları aşağı doğru düşmeye başlıyor. Sosyal bilimlerde işte deney, bu tür deneylerde üçüncü grupta gözlem grubudur ve gözlem grubu da herhangi bir şey yapılmadığı için, ekstra bir davranış sergilenmediği için puanlarında düşme ya da yükselme olmadıklarını görüyoruz.
Şimdi deney aslında çok basit ve inanılmaz etkili sonuçlar doğurduğunu görüyoruz. Sadece söylemimiz, sadece bir cümlemiz, sadece bir düşüncemiz bir kişi hakkında ya da bir topluluk hakkında davranışlarımızı, düşünce yapımızı, duygularımızı nasıl değiştirdiğini ve bizde, yani öğretmen olarak bizim davranışlarımızdaki değişikliğin çocuğun dünyasında nasıl muazzam değişiklikler oluşturduğunu görüyoruz. Bu yüzden öngörülerimiz çoğu zaman bizim yaratımlarımız haline dönüşüyor. Yani kendini gerçekleştiren kehanete dönüşüyor. İşte bu çocuk aptal dediğimizde aslında o aptallığı yaratanın biz olduğunu ya da o tabloyu oluşturan kişiye dönüştüğümüzü fark etmiyoruz. Bu söylediğimiz şey zihne atılan bir tohum gibi aslında. Yani her zaman böyle tarif ediyorum. Bir tarlanız olduğunu düşünün. Bu zihin tarlası olsun. Bu tarlaya diken tohumları ektiniz. Ve ektiğiniz bu diken tohumları sonbahar olduğunda elinizi avuşturuyorsunuz. Oh diyorsunuz, yaşasın, şimdi ne güzel papatyalar oluşmuştur. Ve gidip tarlaya baktığınızda dikenler oluştuğunda da şaşırıyorsunuz. Diyorsunuz ki neden diken oluştu ki? Ben ne güzel papatya bekliyordum. Papatya olması gerekiyordu. Gerçekte papatya ekmediğimizin farkındayız. Ama nedense ilginç bir şekilde papatya bekliyoruz. Tarımla uğraşan biri bunu yapmıyor. Papatya ekmişse papatya, diken ekmişse diken biçeceğini biliyor. Ama insanla uğraştığımızda diken ekip papatya biçmek gibi bir hayalimiz söz konusu. İşte aptal dediğimiz, salak dediğimiz, beceriksiz dediğimiz, yeteneksiz dediğimiz, senden adam olmaz dediğimiz, sen hiçbir şeyi yapamazsın, bir ipe, bir baltaya sap olamazsın dediğimiz çocuktan bunları olmamış olmasından dolayı kaygı, endişe ya da farklı bir davranış bekliyoruz. Yani ektiğimiz şeyin biçiyor olmak ya da ektiğimiz sonucu elde etmiş olmaya şaşırıyoruz çoğu zaman. Ne ekiyorsak onu biçiyoruz. Kendini gerçekleştiren kehanet aslında hani bizim anlatımımızla, Anadolu'nun anlatımıyla ne ekiyorsak onu biçiyoruz tablosu oluşturuyor arkadaşlar. Bu yüzden ağzımızdan çıkan her kelimeye, her sözcüğe, her cümleye dikkat etmemiz lazım. Çünkü sözcükler aslında zihinsel birer tohum, zihinsel birer Varoluşu ifade edecek. Ve siz neyi var kılmak istiyorsunuz? Neyi oluşturmak istiyorsunuz? Neyin tohumunu ekmek istiyorsunuz? Bu sadece çocuklarımızla ilişkili değil. Bu hayatımızın her aşamasında içinde bulunduğumuz tüm çevresel şartlarda tüm diğer insanlar için de geçerli. Çalışanımıza aptal dediğimizde ya da beceriksiz dediğimizde ondan beceri çıkmasını ya da ondan olağanüstü bir insana dönüşmesini beklememiz anlamsız. Aslında söylediğimiz kelimelerle, yaptığımız tahminlerle o durumu oluşturuyoruz ve o durumu yaşama katmaya başlıyoruz. Yaşamasını sağlıyoruz. Bunun aslında çok güzel bir örneği var. Lütfen yazarak bu soruyu önce cevaplandırıp videoyu ondan sonra devam etmenizi isterim. <clears throat> Özellikle yayınladığımız yerin altına yazarsanız sevinirim. Şanslı kimler kendini şanslı hissediyor? Aranızda kimler kendini şanslı hissediyor? Videoyu burada durdurup ben işte adım çok şanslıyım, her zaman şanslı oldum ya da çoğu zaman şanslı oldum diyebilirsiniz. Kimler kendini şanssız hissediyor? <clears throat> Burası çok önemli arkadaşlar. Lütfen şanssız hissedenler de belirtsinler şanssız olduklarını. Neden yazmanızı istiyorum? Düşünce o kadar hızlı bir yapıya sahiptir ki sürekli değişir. Biraz sonra yapacağım açıklamalarla düşünceniz değişebilir. Bu yüzden yazarsanız gerçekte bilinçaltınızdaki temel kalıbı göreceksiniz. Örneğin ne gibi şanssızlıklar yaşadınız, hayatınızda ne gibi problemler oldu, ne gibi sıkıntılar oldu? Bunları yazıp böyle devam ederseniz daha güzel sonuç elde edeceğinizi biliyorum. Şimdi yapmam gereken açıklamayı yapayım. Evet arkadaşlar, şanssız hissedenler de, şanslı hissedenler de öncelikle haklılar. Gerçekten düşündükleri gibiler. Gerçekten şanssız hissedenler şanssız, şanslı hissedenler şanslılar. Ve düşündükleri, ortaya koydukları bu kehanet hayatları boyunca hep gerçekleşmiştir. Şanssız hissedenler hep şanssızlıklarla karşılaşmış, şanslı hissedenler de hep şanslı anlarla karşılaşmıştır. Şimdi bakın, burada bizim ortaya koymuş olduğumuz kehanet, düşünce, söylediğimiz sözcük kendini yaratmakla, kendini tekrar var etmekle yükümlü. Her şey kendi varlığına gider. Her şey kendi varlığını ortaya koymak durumundadır. Bir kestane tohumundan kestane ağacının çıkması gibi.
Kestane tohumundan başka bir şeyin ağacının çıkması mümkün değil. Dolayısıyla bir kestane tohumundan kestane ağacı bekleriz. Şimdi siz ben şanssızım diye kendinizi eğer damgalamışsanız, kendinize bir konum, bir etiket, bir yer belirlemişseniz, bir tohum belirlemişseniz doğal olarak bu tohum gerçekleşmiştir. Olayın tabii başka bir boyutu daha var. Aslında algıda seçicilik diyoruz psikolojide buna. Şimdi herkesin hayatında birçok farklı olay gerçekleşir, birçok farklı durumla karşılaşır ve bu durumlarla bilinçaltı depolar bizim için. Biz bu depoladığımız, bilinçaltına depoladığımız olumlu ve olumsuz şeylerin hangisine odaklanıyoruz? Önemli olan bu. <clears throat> Genellikle ilk başta karar verdiğimiz noktaya odaklanıyoruz. Yani ben çocukluğumda yaşadığım bir olayda şanssız olduğuma kanaat getirmişsem, bunun üzerinde durmuşsam, buna eğilmişsem, buna odaklanmışsam, hayatımın geri kalan bölümünde yaşadığım şanssızlıkları da zihnimde biriktirmeye başlarım. Ama şanslı olduğuma kanaat getirmişsem ve birileri ya da bana şanslı olduğumu söylemişse çocukken, bu sefer şanslı olduğum olayları biriktirmeye başlarım. Aslında gerçekte hepimizin karşılaştığı şanslılık durumu, yani hayatımızdaki fırsatlar ve hepimizin karşılaştığı problemler var. Hiç kimse tamamen problemsiz bir hayat ya da tamamen her şeyin akışında olduğu, hiç engele takılmadığı bir hayat yaşamıyor. Fakat bu seçici yanımız bizim hangisini biriktireceğimize karar veriyor. Dolayısıyla da biz şanslı olduğumuza ya da şanssız olduğumuza kanaat getiririz ve bu kanaatte kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşür ve ben şanssızım dediğimizde hep şanssızlıklarıyla karşılaşırız. Aslında diğer insanlardan daha farklı olarak daha fazla ya da daha az şanslı ya da şanssız değiliz. Bunun güzel bir örneği var aslında. Ameliyat olan, özellikle organ kesimi, organ kaybı süreçlerinde ameliyat olan insanlarla yapılan bir çalışma. İşte diyelim ki bacağını kestiler şekerden ya da başka bir şeyden. O birimde çalışan ve insanlara yardımcı olan bir görevli var. Görevli geliyor kapının önüne. Diyor ki bacağını kesmişler gördüğüm kadar. Evet diyor, bacağımı kestiler diyor. Üzgünsündür mutlaka, yani bu sıkıntılı bir süreç. Evet diyor, sıkıntılı bir süreç. İşte şimdi ne yapacağım? Hayat bitti benim için gibi cümlelerle ifade ediyor.
Bu kişi elini atıyor kendi bacağına, sağa sola çeviriyor ve protez bacağını çıkartıp onun yatağının üzerine atıyor. Bak diyor, benim de bacağım yok aslında, görüyorsun çok neşeliyim, çok mutluyum. Hayatın sonu değil bu şeklinde bir cevap veriyor. Aa diyor, senin de mi gerçekten bacağın yok? Ve biraz daha bu durumun katlanabilir ya da yaşama dönülebilir olduğunu fark ediyor. Sonra yatağına yaklaşıyor tek bacağıyla ve diğer bacağını da eline atıp çıkarıyor ve bak benim aslında iki bacağım yok diyor. <clears throat> Şimdi bu durumu görünce diğer kişi daha iyi hissediyor kendini. İki bacağı olmadığı halde hayata devam ediyor diyor. Ve elini atıp diğer koluna, diğer kolunu da sağa sola çevirip sonra onu da çıkarıyor. Ve diyor ki aslında benim bir kolum da yok. O anda hayata küsen bir bacağı olmadığı için nasıl yaşayacağım diye kaygılı, endişeli olan kişi üç uzvunun olmadığını bir kişinin görüp buna rağmen hayatı sevdiğini, orada bir işi olduğunu öğrendiğinde kendinin de yapabileceği kanaatine varıyor. Aslında biz çoğu zaman sahip olduklarımızın farkında değiliz. Çoğu zaman elimizdeki kazanımların, elimizde tuttuklarımızın, yaşamın bize sunduklarının veya bizim elde ettiklerimizin farkında değiliz. Biz sadece olmayanlara odaklanıyoruz. Bacağım yok, arabam yok, evim yok, şuyum yok, buyum yok. Sürekli olmayan üzerine bir senaryo yazıyor zihnimiz. Fakat olanların üzerine ya da olanların ne kadar farkındayız? Hiçbir zaman sormuyoruz ya da çoğu zaman sormuyoruz. Eğer insanlar algılarını elde ettikleri kazanımlarla üzerinde yaparsa, örneğin hepimizin işte iki bacağı, iki kolu, sağlam gözü, işte duyan kulağı varsa ya da bunlardan birkaç tanesi olmasa bile var olanlar üzerinden yola çıkarsak inanılmaz güzel sonuçlar elde ettiğimizi düşünürüz. Şimdi kendini şanssız hisseden arkadaşlarımıza sormak istiyorum. Gerçekten her konuda şanssız mısın? Hayatında güzel giden, şanslı olduğun hiçbir konu yok mu? Hep olumsuzluklar mı vardı hayatında? Hiç mi güzellik yok? Hiç mi iyi giden bir şey yok?
Belki buna bile evet hep olumsuzluklar vardı diye cevap verecek olanlar vardır. Ama eminim ki birçoğunuz yok ya o kadar da şanssız değildim. İşte elbette güzel giden şeyler vardı. İşte sağlığım yerinde, bir ailem var ya da başka ne varsa elinde ona bakıp farklı açılardan olayları değerlendirip güzel olanı bulmak eğilimi gösteren arkadaşlarımız da mutlaka olmuştur. Evet, <clears throat> yanlış yargı yanlış sonuç doğurur diye not almışım arkadaşlar. Gerçekten bizim başlangıçtaki düşüncemiz, başlangıçta ortaya koyduğumuz şey kendini oluşturacaktır. Biz eğer herhangi bir olay hakkında yanlış bir yargıya varmışsak, bu yargıyı gerçekleştirmesi için aslında sadece bilinçaltımız değil, bütün dünya bizim bu yargımızı gerçekleştirmek için sıraya girer, hizaya gelir ve bize yardımcı olur. Ama yargımız doğruysa, yargımız elde etmek istediğimiz sonuçla ilişkili ise, işte o zaman da tam tersi gerçekleşecektir. Bu sefer de elde edeceğimiz sonuçları elde edeceğizdir. Ne söylüyorsanız, ne düşünüyorsanız, ne ekiyorsanız haklısınız. Gerçekten düşündüğünüz olacaktır. Gerçekten ektiğiniz çıkacaktır. Ama diken ekip papatya biçmeyi düşünüyorsanız, ki çoğu zaman maalesef böyle yapıyoruz, İşte o zaman elde edeceğimiz sonuçlar istemediğimiz sonuçlar olacaktır. Evet, yine aldığım notlarda <clears throat> çok hepimizin bildiği ve vardığımız, ortak vardığımız, ortak aklımızla vardığımız sonucu bildiren ve kendini gerçekleştiren kehaneti en güzel anlatan kavramlardan bir tanesi de bir kişiye 40 gün deli dersen deli olur. Değil mi? Yani bu çok bilinen bir şeydir. Bir kişiye 40 gün deli dersen deli olur. Aslında ne dersek o oluyor. Yani deli desek deli oluyor, akıllı desek akıllı oluyor, kötü desek kötü oluyor, iyi desek iyi oluyor.
Nedense insan zihni söylediği şeyin tam tersi olacakmış gibi davranıyor çoğu zaman. Yani deli desem akıllı olur gibi bir beklentimiz var ama biliyoruz ki deli dediğimizde deli olacak. Bu yüzden çevremizdeki insanları motive ederken, onları harekete geçirirken ya da kendimizle ilgili herhangi bir düşünce ortaya koyarken bunun doğuracağı sonucu da göz önünde bulundurarak hareket etmeliyiz. Akıllı dediğimizin akıllı, deli dediğimizin deli, kötü dediğimizin kötü, iyi dediğimizin iyi olacağını her zaman hatırlamanız dileğiyle. Peki ne oldu sosis satıcısına? Kendi kehanetini gerçekleştirdi ve inandığı şey gerçek oldu. Halbuki ekonomi nasıl giderse gitsin bir sosis satıcısının, bir sandviç satıcısına o caddede, o noktada her zaman ihtiyaç olacaktı. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz dileğiyle. Sevgiyle kalın.